Evet, devam ediyoruz. Gündemi değerlendirmeye, seçimi konuşacağız yine. Stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. ANDY-AR Araştırma Şirketi'nin Genel Müdürü Faruk Acar. Merhabalar, hoş geldiniz Faruk Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sağ olunuz. Nasıl gidiyor çalışmalar? Neler üzerine yoğunlaşıyorsunuz seçim 13 gün kala?
Evet, yani seçime çok az bir süre kaldı.
Hı hı.
Aslında son düzlüğe girildi diyebiliriz. Siyasi liderler ve milletvekili adayları çok yoğun bir şekilde çalışıyor.
Hı hı.
Bundan 15 gün önce tahmin ediyorum yine sizin konuğunuz olduğumuzda henüz o atmosferi yaşayamadığımızı ancak bugünlerde başlayacak demiştik.
Evet, evet.
Şu an itibariyle yoğun bir tempoya girilmiş durumda.
Hı hı.
Biz de tabii çalışmalarımızı başlattık.
Hı.
Bu yönde yaptığımız çalışmalar var.
Evet.
Bugün itibariyle sahaya indiğimiz farklı bir çalışmamız var. Bu son çalışmamız olacak. NDR'ın son olarak duyuracağı, kamuoyuyla paylaşacağı veya tahmin olarak araştırma şirketlerinin namusu denilecek çalışmayı son olarak biz de bu hafta itibariyle başlattık.
Hı hı. Evet, evet.
Ve
Siz galiba 8'inde açıklayacaktınız değil mi?
evet, 8'inde paylaşacağız sonuçlarımızı.
Yanlış hatırlamıyorum tarih. Evet.
Tabii dün akşam itibariyle bazı meslektaşlarımız kısmen araştırma sonuçlarını paylaştılar.
Evet, evet.
Biz herhangi bir manipülasyona yol açmamak adına, çünkü çok fazla dillendirildi bu konu, çok fazla gündemde olmamayı tercih ediyoruz özellikle. Ama tabii süreci de en yakinen takip eden şirketlerden biri olduğumuzu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet.
Bunun da nedeni tabii tüm objektifler bize döndü.
Hı
Çünkü referandumda en yakın tahminde bulunan araştırma şirketi NDR'dı. NDR tekrar bu birinciliğini devam ettirebilecek mi diye bir merak var.
hı. Hı.
Dolayısıyla biz de herhangi bir hata olmadan bu çalışmaları tamamlamak ve doğru örneklemle, doğru ölçümle sonuca gitmeyi isteyen bir firmayız.
Evet. Peki bu son düzlüğe artık çıkılmışken 13 gün kala sizin şöyle bir genel seçim atmosferine yönelik gözlemleriniz neler? Hem seçmenin bakış açısı, yaklaşımı, beklentileri, hem siyasi parti liderlerinin şimdiye kadar göstermiş oldukları performanslar ve izlemiş oldukları seçim stratejileri itibariyle nasıl özetleyebilirsiniz bugünkü havayı?
Yani öncelikle İktidar Partisi'nden dilerseniz başlayalım.
Hı hı.
İktidar Partisi'nin aslında seçmen kitlesi olarak bugünlerde yapılan tüm tartışmalarda söylenen kanaat
Hı hı. Hı hı.
29 Mart seçimlerinde İl Genel Meclis oylarıyla tartışılması.
Hı hı.
Ancak böyle bir şey yok.
Evet.
Yani %38 küsürlü yerel seçimlerde almış olduğu oy oranıyla bugün bir kıyas yaparsak yanılabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yerel seçimler genel seçimlerden çok farklı bir pozisyonda.
Hı hı.
Orada adaylar yarışıyor. Yani partilerin muhakkak etkisi var. Fakat yanlış bir aday sizin partinizin tercihi anlamında değiştirebilir.
Tabii.
Biz 2007'ye bakıyoruz. 2007'deki alınan oy oranlarına bakıyoruz ve son olarak referanduma bakıyoruz. Referandumdaki tercihlerde oluşan bir kanaat var. AK Parti'nin desteklemiş olduğu ve birkaç partinin de buna destek verdiği bir evet oranı var. %58. Bunun karşısında Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP'nin de içinde bulunduğu bir hayır kampanyası yönetilmişti.
Hı hı.
Bu da %42'lik bir düzeydeydi. Referandumdan sonra yapılan tüm çalışmalarda biz şunu gördük. AK Parti referandumda aldığı oy oranını yani AK Parti'ye oy verecek olan deneklere sorduğumuzda referandumda zaten oran belliydi.
Hı. Hı.
%45'lerin üzerine çıkmıştı. Bu süreç tabii devam etti ve bugüne geldik. Sonuç itibariyle İktidar Partisi çok yoğun bir kampanya süreci geçiriyor. Yine Tayyip Erdoğan'a odaklı bir seçim süreci var. Halen vatandaş nezdinde Tayyip Erdoğan imajı var. Ve bunu da devam ettirebilmek için AK Parti'nin seçim sürecinde zaten çok fazla bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Bu süreç Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti'nin <clears throat> tamamen lehine işleyen istikrarlı bir süreç oldu.
Evet. Hı. Peki CHP'ye baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu liderliğindeki CHP, çünkü bu önemli bir sınav, ciddi bir sınav Kemal Kılıçdaroğlu için.
Evet.
Dolayısıyla CHP ile ilgili nasıl bir analiz yapmak mümkün?
Tabii Sayın Kılıçdaroğlu lider olduğu günlerde bir trend yakalamıştı. Çok iyi bir ivme yakalamıştı. Değişim denildi bunun adına ve bugünlerde de yeni CHP diye bir söylem, bir marka yaratılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Tabii Kılıçdaroğlu kişisel olarak ele alındığında belki iyi niyetli bir görüntü olarak algılanabilir, şahsıyla ilgili söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Fakat parti yönetimi halen Kılıçdaroğlu'nun peşini bırakabilmiş düzeyde değil. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi eski bir parti olması ve statükonun da fazlaca gündemde olması dolayısıyla yönetimde hemen değişmesini beklemek mümkün değil. Bunu da zaten şu anda seçim meydanlarında görüyoruz. Bizzat tanık oluyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun attığı adımlar yanlış adımlar olabiliyor. Yanlış yönlendirmeler yapılabiliyor.
Hı hı.
Şayet samimi bir süreç geçmiş olsaydı ve toplumun Kılıçdaroğlu'na verdiği puanın karşılığında bugünlerde de olduğu gibi çok sakin, olgun, yani bizim tanıdığımız o İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğundaki Kılıçdaroğlu bugün karşımıza çıksaydı belki sürecin o trend anlamında yükseliş trendi devam edebilirdi.
Hı. Hı. Hı.
Fakat her geçen gün gerileyen bir süreç söz konusu ve seçim meydanlarında söylenilen tutarsız davranışlar ya da söylemler, iddialı söylemler Diğer partiler tarafından, özellikle iktidar partisi tarafından yalanlanırken hemen Kılıçdaroğlu'na bir eksi puan olarak geri döndü.
Hı hı. Ama şimdi son dönemde Kılıçdaroğlu özellikle Kürt sorununa dair önemli bir çıkış yaptı. Hakkari mitinginin ardından yapmış olduğu biliyorsunuz bir açıklama var. Yerel yönetim özerklik şartına koyulan güvencelerin, çekincelerin kaldırılacağına dair bir sözü var. Bu konuda da iddialı söylemleri var son dönemde.
Şimdi bu taktik olarak ne kadar doğrudur Cumhuriyet Halk Partisi tabanında bu tartışılabilir.
Hı hı.
Bunun için çalışma yapılması gerekir.
Hı hı.
Fakat Kürtlerle veya Güneydoğu'ya yönelik buna benzer özerklik anlamında yerel özerklikten söz etti.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir girişimde bulunması Cumhuriyet Halk Partisi'ne bugüne kadar oy veren insanları ne kadar memnun eder?
Hı hı.
Aslında mesele burada. Yani Güneydoğu'dan gelecek %1'lik, 2'lik puan diğer taraftan sırf ilişkiden ötürü gidecek oyları ne kadar etkileyebilir?
Ha, galiba o Güneydoğu'dan gelecek ya da gelebilecek dediğiniz %1-2 bile fazla görülüyor.
Tabii yani hayır.
Yani hatta hiç alamayacağını iddia edenler de var.
Bu şöyle, Güneydoğu'da zaten iktidar partisi ve BDP var.
Hı hı.
Yani bu tartışılmaz bir gerçek.
Hı hı.
Fakat Cumhuriyet Halk Partisi buraya girmek istiyor.
Evet.
Özellikle BDP de bugünlerde, özellikle Hakkari'de ve Diyarbakır mitinginde de Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek arayışında bulundu. Bugünkü gazetelerde de var.
Hı hı.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmeni rahatsız edebilir.
Hı.
Yani BDP ile aynı çatı altında hareket eden bir anlayış Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy kaybına sebep olabilir.
Yani oy kaybettirebilir diyorsunuz bu çıkışları. Hı.
Ha, kaybettirmiştir demiyorum. Çünkü bunun için elimizde bir ölçüm, bir araştırma yok. Bilimsel olarak yapılan bir karşılığı yok.
Hı hı.
Fakat seçmen nezdinde daha öncesinde de BDP-CHP birleşmesi ittifakı gibi bir durum söz konusuydu. Bu süreçte yaptığımız bir araştırmaya göre BDP ile CHP'nin birleşmesine Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmenleri rahatsız edici bir boyutta olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı. Hı.
Yani bunun karşılığı %1 bile gelse belki 3 puan götürebilir.
O zaman biz seçmen büyük oranda kararını vermiştir diyoruz ama bu son günlerdeki çıkışlara göre o zaman değişebilirdi. Yani seçmen verdiği karardan cayabilir, değiştirebilir.
Yani %1'lik, 2'lik belki, evet, yani %1'lik, 2'lik değişimler söz konusu olabilir.
Hala bir kararsız seçmen var mı sizce?
Var, %8-10 civarında kararsız seçmen var.
Hı. Hı hı.
Fakat zaten kararsız seçmenlere de biz sandığa gitmeyecek seçmen olarak da bakabiliriz.
Hı.
Bugün itibariyle yapılan çalışmalar 13 Haziran'da sonuçlanacak olan resmi çalışmalarla karşılık bulacaktır.
Hı hı.
En fazla hata payı içerisinde %2'lik bir sapma olabilir.
Hı hı.
Olağanüstü bir olay yaşanmaz ise ben özellikle Diyarbakır'da gerçekleşecek olan MHP'nin mitingini bekliyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Olağanüstü bir şey bu olabilir ama bunun dışında olağanüstü bir beklenti içerisinde değilim.
Hı hı.
Ve süreç bu şekilde devam ederse zaten birinci de belli, ikinci de belli, üçüncü de belli.
Bunu herhangi bir şekilde değişime uğratacak bir sebep veya gidişat görmüyorum açıkçası. MHP'de kasetlerle alakalı bir sorun var.
Hı hı hı.
Çok fazla dillendiriliyor. Acaba refleks olarak oy dönüşümüne oy dönüşümü mü oldu yoksa kaçan oylar mı var diye.
Evet, evet. Hı.
Biz bunun ölçümünü yaptık. %1, 1,5 seviyesinde giden oy, %1, 1,5 seviyesinde de gelen oy var.
Hı.
Dolayısıyla tamamen nötr bir durum söz konusu. MHP hala baraj sınırında, hala problemli bir noktada. Ne oy artmasına sebep oldu.
Hı.
Yani bazı meslektaşlarımız bugünlerde MHP çok iyi bir ivme yakaladı, özellikle kasetlerden ötürü iyi bir oy oranına ulaştı gibi yaptığı açıklamaların karşılığını ben doğru bulmuyorum.
Hı. Hı. Hı.
Çünkü bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda bu yok. %1, 1,5 seviyesinde gelen, 1-1,5 seviyesinde de giden bir oy var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla toplum artık bunlarla çok fazla ilgilenmiyor.
Hı hı.
İktidar partisi belli, ana muhalefet belli, diğer partilerin alacakları oy oranları aşağı yukarı belli.
Peki toplum o zaman son olarak kısaca bu seçimde neyle ilgileniyor, ne duymak istiyor, ne bekliyor ve seçmenin bu beklentisiyle partilerin ve liderlerin gündemi ve seçim konusu olarak seçtikleri, konuştukları şeyler örtüşüyor mu?
Yani şöyle, zaten seçmen üzerinde bir kutuplaşma var.
Hı hı. Hı hı.
Bu kutuplaşmanın getirdiği liderler üzerindeki etkileri de zaten meydanlarda görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çok agresif bir tutum sergiliyor. Seçmenleri bundan hoşlanıyor veya hoşlanmıyor.
Hı hı.
Fakat süreç zaten bu şekilde devam ediyor. Liderlerden duymak istedikleri şeyler, işte ekonomiyi düzelteceğim, iddialı projeler üzerindeki tutumumu devam ettireceğim, söylemlerimi devam ettireceğim gibi bir şey değil artık.
Hı.
Artık zaten AK Parti'ye oy veren istikrar adına ve kutuplaşmış olması dolayısıyla kendini taraf olarak belli ettiği pozisyonda bir noktada tutuyor.
Hı hı. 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 Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecek olan seçmen de zaten AK Parti karşıtı olması dolayısıyla ve onu temsilen en güçlü parti ve o zihniyetle yetişmiş bir kültürle geldiği için CHP'ye oy vereceğini ifade ediyor.
Hı.
MHP'de burada bir karışıklık var. MHP'nin iki türlü bir seçmen kitlesi var.
Evet.
Biri AK Parti karşıtı olan MHP, diğeri de MHP'ye gönül vermiş olan bir muhafazakar taban.
Hı hı.
Bu muhafazakar tabanı kaybetti Milliyetçi Hareket Partisi ve bugünlerde AK Parti'nin oy oranındaki yükselişin en büyük nedenlerinden biri de budur.
Evet. Hı hı. Hı. Budur.
MHP'nin referandumda taktiksel olarak yaptığı hatayla AK Parti'nin %58'lik bir düzeye %58'lik bir evet oranına çıkmış olmasıyla AK Parti'ye istikrar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kıpırdanma, MHP'de de bir düşüş yaşandığını ifade edebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki, çok çok teşekkür ediyoruz Faruk Acar'a. Seçime 13 gün kala bugünkü tabloyu, havayı bir ondan dinledik. Yapmış oldukları çalışmalar, anket çalışmaları neticesinde bugün nasıl bir tablo var ortada onu dinledik. Ama ilerleyen günlerde yine sık sık bir araya geleceğiz. Yine görüşlerinize ve çalışma sonuçlarınıza başvuracağız diye düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Faruk Acar'a katıldığı için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve böylece moderatörün bu bölümünü de burada noktalamış oluyoruz sevgili izleyiciler. Ancak çok kısa bir aranın ardından bizim bıraktığımız yerden görev Remziye Demirkol devralacak ve günün öne çıkan tüm gelişmelerini ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacak. Şimdilik hoşçakalın.